Metal bir küre bir ipin ucuna bağlanıp şekildeki konumdan ilk ısı serbest bırakılıyor. Buna göre bir, İpteki gerilme kuvvetinin küre üzerinde iş yapıp yapmayacağı. iki. İpteki gerilme kuvvetinin küre üzerinde iş yapıp yapamasının nedeni aşağıdakilerden hangisinde bir arada doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım. İş yapıp yapmama konusunda. Şöyle bir arkadaşlar yatay düzlem olsun. Ortam sürtünmesiz ve arkadaşlar bunun üzerinde M kütleli bir cisme çeken kuvvettir. Bu tarafa doğru F bir kuvveti ve arkadaşlar ters tarafa doğru F iki kuvveti ve arkadaşlar bu tarafa doğru da yukarı doğru da F üç kuvveti olsun. Cisim bu kuvvetin etkisine ta buradan buraya arkadaşlar delta x kadar şu tarafa doğru yer değiştirmiş olsun. Peki hangi kuvvet iş yapar? Arkadaşlar hareket yönünde e, kuvvet pozitif iş yaparken e, hareketin ters yönünde olan kuvvet negatif iş yapar. Şu F bir kuvveti mekanik enerjiyi arttırdığı için F bir kuvvetin yaptığı iş pozitif bir iş F bir çarpı delta x kadardır. Kuvvet çarpı yer değiştirme kadar. Arkadaşlar hareket yönünün ters yönünde olan kuvvet mekanik enerjiyi azalttığı için negatif bir iş olur. Eksi F iki çarpı delta x kadardır. Yer değiştirmeye dik olan kuvvet iş yapmaz. F üçün yaptığı iş değeri sıfırdır. Unutmayalım, yer değiştirmeye dik olan doksan derece olan kuvvet iş yapmaz. Peki şimdi sorumuza gelelim. Arkadaşlar küre serbest bırakınca aşağı doğru yani düşey konuma gelinceye kadar peki ipteki gerilme kuvvet. Arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti tabii ki bağlandığı yöne doğrudur. Yukarı doğrudur. T kadardır. Bir küreyi buradan serbest bırakınca şu noktadan şu noktaya arkadaşlar yer değiştirme yer değiştirmiş olur. Peki yer değiştirme vektörü olur. Başlangıçtan bitişe çizilen vektör kadardır. Delta x kadardır. Arkadaşlar ipteki gerilme kuvvetiyle yer değiştirme birbirine dik olduğu için ipteki gerilme kuvveti küre üzerinde iş yapmaz. Küre üzerinde yaptığı net iş değeri sıfır olur. Peki buna göre hangileri söylenebilir? Arkadaşlar iş yapmaz ve arkadaşlar D şıkkımızda var. İpteki gerilme kuvveti kürenin yer değiştirme vektörüne dik olduğu içindir. Cevap şıkkımız D'dir.